Evet arkadaşlar, bugün size mavi ekran sorununu göstereceğim. İlk önce bilgisayarımızı açıyoruz. Biraz uzun sürecek, o yüzden videoyu durduruyorum. Evet, böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Şuradaki yüzde yüz olmasını bekliyoruz. Ve kapanıp yeniden başlıyor. Evet, bu yazı çıkıyor burada. Evet. Kişisel bilgisayarınıza tanımlama yapılıyor. Burada videoyu kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şuradan iki seçenek çıkıyor. Yeniden başlat ve gelişmiş seçenekler. Buradan gelişmiş seçeneklere tıklıyoruz. Evet. Buradan çık ve Windows ile devam et. Aygıt kullan. Sorun gider. Kişisel bilgisayarınızı kapatın. Buradan sorun gideri giriyoruz. Evet. Buradan bilgisayarı sıfırla ve gelişmiş seçenekler. Buradan gelişmiş seçenekleri seçiyoruz. Bu, burada da şey var. Biz başlangıç ayarlarını seçeceğiz. Ve yeniden başlata başlayacağız. Burada seçenekler çıkıyor. Biz sadece F yedi tuşuna basacağız. Ve tuşumuza basıyoruz. Burada biraz sürebilir. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet, gördüğünüz gibi hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarımız açıldı. Bu Windows'un için geçerlidir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.